Merhaba sevgili Başaklar, Ay Işığı kanalıma, aileme, ailemize hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu, bol kazançlı, güzel, bolluk, bereketli bir günü Ocak ayı geçirmenizi diliyorum dostlarım. Fincanımızı açalım. Bakalım sizlere neler söyleyecek. Sevinçli haberler hemen sıçradı arkadaşlar. İnşallah Rabbim tüm dua dileklerinizi kabul etsin. Sevinçli haberler gelsin sizlere. Evet arkadaşlar, bakalım neler çıkmış. Karma karışık. Yine Mardin kahvesi yaptım arkadaşlar. Arkadaşım, danışanım getirmiş. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Bu kahveyi getirdiği için hala var, içiyoruz. Çok teşekkürler. Buradan da kendisine teşekkür etmek istedim bu ince davranış hediyesi için. Fincanı elime aldığımda ilk hissettiğim arkadaşlar dikkat ve titizlik. Küçük ama yoğun bir enerji saklı fincanın dibinde. Dostlarım, ortada